Evet arkadaşlar, 5. soruya baktığımızda havuza atlayan bir sporcunun belli aralıklarda konumlarını vermiş. Eylemsizlik momentleri isteniyor. Şimdi eylemsizlik momentimiz neydi arkadaşlar? Bir cisim dönme hareketi yaparken bu dönme hareketine gösterilen dirence biz eylemsizlik momenti diyoruz. Yani baktığımızda 3 numaralı konumda bacakları ve kolları açılmış bu sporcunun. Havuza atlarken dönme hareketi yapıyor ama 3 numaralı da dönme duruyor. Demek ki buradaki eylemsizlik momenti en yüksek nokta diyebiliriz. En yüksek durum diyebiliriz. Yani 3 büyüktür. Baktığımızda 1 ile 2'yi kıyasladığımızda daha aslında eylemsizlik momentinin ne demek olduğunu da anlamış oluyoruz. Soruyu da çözmüş oluyoruz. 1'deki duruma göre 2'deki durum daha bir dönmeye uygun. Ancak 1'deki durumda bacaklarını açıyor olması burada dönmeye karşı gösterdiği dirençtir arkadaşlar. O yüzden 1'deki eylemsizlik momenti 2'dekinden büyük olacak. 3 en büyüğüdür. 3, 1 büyüktür 2 deriz. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar.